Yaşadığımız felaketin acısı bu kadar tazeyken bugün burada bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Depremin yaralarını sarmanın ne kadar uzun ve meşakkatli bir süreç olacağının farkındayız. Sadece bu birkaç aylık dönemde değil, yıllar boyu bölge halkına olan desteğimizi sürdürmemiz gerektiğinin de bilincindeyiz. Biliyoruz ki bölgedeki koşullar normalleştiği noktada kültür sanat alanının tüm aktörlerine, toplumsal iyileşmenin aracıları olarak önemli görevler düşecek. Bu nedenle toplumu bir arada tutan, günümüze ilham, geleceğimize umut kaynağı olan kültür sanat profesyonellerini desteklemenin gerekliliğine yürekten inanıyoruz. Bugün burada İKSV olarak bu desteği nasıl sağlayacağımızı sizlere aktarmak için buluştuk. Bu alanda uzun yıllardır canla başla yürüttüğümüz çalışmaları başka bir boyuta taşıyacağına inandığımız Avrupa Birliği destekli bir yeni projenin detaylarını birazdan bilginize sunacağız. Yaklaşık 1,5 yıldır üzerinde titizlikle çalıştığımız bu projenin detaylarına geçmeden evvel açılış konuşmasını yapması için İKSV Genel Müdürü Görgün Taner'i sahneye davet etmek istiyorum. Kendisinin ardından da sözü proje iştirakçimiz Marmara Belediyeler Birliği adına Genel Sekreteri Cemil Arslan'a bırakacağız.
Hoş geldiniz. Ülkece büyük acılar yaşıyoruz. Böyle bir günde hakikaten Özlem de bahsetti, bizi yalnız bırakmadığınız için. Çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Kalbimiz, gönlümüz sizler gibi hepimizin bölgede, kardeşlerimizle. İstanbul Kültür Sanat Vakfı başlangıcından bu yana kültür politikaları alanında aktif bir rol almayı çok önemsedi. Bu alanda 90'lı yıllardan bu yana irili ufaklı birçok çalışma yürüttü. Daha önceki Yönetim Kurulu Başkanımız Şakir Eczacıbaşı önderliğinde. 2010 yılında ise sevgili Özlem Ece'nin direktörlüğünde kültür politikaları bir departman haline geldi ve çerçevesi net çizgilerle belirlenmiş, stratejik hedefleri de olan ve kurgulanmış kapsamlı çalışmalar yürütülmeye başlandı. Şimdi bu yılda Avrupa Birliği'nin finansal desteğini alarak yine Türkiye genelinde kültür kurumlarının belediyelerle ortak geliştirecekleri projelere katkıda bulunacağımız kültür politikaları alanında da en çok ihtiyacımız olan şey olan diyaloğu teşvik edeceğimiz 3 yıllık bir programa başlıyoruz. Bu büyük bir program. Bu kapsamlı projeyi hayata geçirirken bize bu desteği sağlayan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Projemize iştirak eden, biraz sonra dinleyeceksiniz, Marmara Belediyeler Birliği Cemil Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle İKSV gibi hepimizin çok değer verdiği, benim için de çok değerli olan bir kurumumuza bizi bu çalışmaya kattığı, davet ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Vatandaşa yakın kurumlar olan belediyelerle kültür kurumlarının birlikte çalışmasının yararına hepimiz inanıyoruz. Ama ondan da önce bu derin acılı günlerde sanırım bizi ifade edecek kavram hangisiydi dersek bu kavramların başında ortaklaşa, birlikte hareket etmek, birlikte eylemde bulunmak, birlikte söz söylemek olurdu. Afet günlerinin başından beri hepimiz görüyoruz aslında koordinasyondan eylemlere kadar hem insan eyleminin hem sözünün silah olarak da ilaç olarak da kullanılması mümkün. Hem yaralayıcı tarafları var bunun, hem iyileştirici tarafları var. Ortaklaşa hareket edilirse hem eylemlerin, aktivitelerin hem de sözlerin ilaç olarak insanın yaralarını iyileştirici olarak kullanılması mümkün. Bu programın buna vesile olmasını umuyorum.
Ocak 2023'te başladı bu proje. İlk adımları ise ülke genelinde dayanışmanın, kentler arası işbirliklerinin ve sivil toplumun dönüşüm yaratma potansiyelinin en çarpıcı örneklerini birlikte tecrübe ettiğimiz bu acılı döneme denk geldi. Şimdi yerelde bütüncül, kapsayıcı, eşitlikçi ve hak temelli bir kültür politikaları modelini ortaklaşa nasıl kurabiliriz diye sorma zamanı. Bu nedenle de projemizin adını Ortaklaşa koyduk.
Ortaklaşa Özlem'in dediği gibi 3 yıl sürecek bir proje. 2 Ocak 2023'te başladık projeye ama öncesi çok uzun, yaklaşık bir seneyi aşkın bir zamandır bu projeyi tasarlamaya çalışıyoruz. Projenin amacı ve hedef kitlesine bakarsak, projenin amacı Türkiye genelinde kültür sanat alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarıyla belediyelerin işbirliklerini geliştirmek. Böyle bir dönemde, zor bir dönemde İKSV'nin toplumun bütün kesimleriyle konuşabilecek güvenilen bir aktör olduğunu düşünüyoruz. İKSV aslında bir anlamda 50 yıllık deneyimini bütün Türkiye genelinde bir proje gerçekleştirerek kendi muadilleriyle ve paydaşlarıyla paylaşıyor olacak bu proje vesilesiyle. Projenin 3 ana bacağı var. Bunlar diyalog programı, destek programı ve öğrenme programı. Diyalog programının kapsamında toplantılar, konferanslar, arama konferansları, networking etkinlikleri düzenlenecek. Destek programı, hibe programımız. Öğrenme programı da hem hibelerimizden faydalanan kurumlara hem de genel kültür sanat profesyonellerine çeşitli eğitimler düzenleyeceğimiz bir program olacak.
Ben de sözlerimi Antakya'da öğrendiğim bir adetle hoş geldiniz diyerek bitirmek istiyorum. Çok teşekkürler.